Şeker hamurlu pastalarımızı süslemek için figürleri elle yapabileceğimiz gibi bazı kalıpları kullanarak da yapabiliriz. Ben bu aşamada farklı renkleri kullanarak evdeki kurabiye kalıplarımdan size farklı figürler çıkarmaya çalışacağım. Şeker hamurundan bir parça aldıktan sonra merdane yardımıyla biraz inceltiyoruz. Yeteri kadar incelttiğimizi düşünüyorum. Yaklaşık 1 ya da 2 milim kalınlığında olacak. Ve kurabiye kalıbımı kullanarak yıldız figürünü çıkarıyorum. Ve şimdi şeker hamurundan geride kalan parçaları yavaşça ve spatula yardımıyla da yapışan yerler varsa oralara dikkat ederek çıkarıyoruz. Bu şeker hamurumuzu sonra tekrar yuvarlak hale getirerek tekrar kullanabiliriz. Bu aşamada ben şu kenarda kalan şeker hamurlarını biraz temizlemek istiyorum. Daha keskin bir görünüm vermek için. Daha sonra kullanmak üzere kenara kaldırıyoruz. Şimdi turuncu renkli hamurumuzdan yine ben küçük bir parça alıyorum. Biraz elimde yoğurup yuvarlak şekil verdikten sonra açıp kelebek şekli çıkaracağız. Şu an yeteri kadar inceldi. Kelebek kalıbımı alıp tam ortaya gelecek şekilde bastırıyorum. Burada çok sıkı bastırarak hamurun tamamen birbirinden ayrılmasını sağlamanız çok önemli. Ve daha sonra yine yıldız şeklinde yaptığımız gibi hamurun fazla gelen parçalarını kelebekten ayırıyoruz. Şimdi de yeşil hamurumuzdan ağaç yapacağız. Kalıbımızı alarak yine tam hamurumuzun ortasına denk gelecek şekilde sıkı bir şekilde basıyoruz. Ve yine fazla gelen hamurumuzu toparlıyoruz. Şimdi de sarı hamurumuzdan ay şekli çıkaracağız. Ay şeklimizi çıkarmak için de yine hamurumuza güzelce bastırıyoruz. Şeker hamurundan biz 4 farklı şekil çıkardık. Siz dilerseniz elinizle daha farklı figürler yapabilir ya da evdeki daha farklı kalıplardan daha farklı şekiller çıkarabilirsiniz.